Selamun aleyküm arkadaşlar. Örnek şekil budaması. Daha önceden biz bunun gövdesini açmıştık. Yine de aldık ortasından. Gel o böyle bir etrafını dönelim şöyle. Bu şekilde sadece bir seyretme ve ortadan sadece bir tane dal çıkardık. Çiziklerimizi attık. Çok güzel bir budak yapmış olduk. Normal bir ağacın birini budayalım şöyle. Hep kötü ağaçları gösteriyorlar şey olarak ya. Budanırken yok yamuk yumuk bilmem ne daha çok açılıyor mesela. Biz bunu daha çok açmadan nasıl budarız? Önce bakıyoruz. Şöyle etrafını bir dönüyoruz. Beyin fotoğraflarını aldı hızlı bir şekilde. Arasını temizleyerek başlıyoruz. Kesim şu şekilde çapraz dipten. Şimdi ayrıntılı seyreltme budamasına geçiyoruz. Aradaki boş böyle şekilsiz dalları alıyoruz. Sıkıştıran. Üstünde meyve yok zaten belli. Meyve olanları da seyretmemiz lazım. Bu şekilde alıyoruz.
Böyle ortada nasıl 3 gövde 4 gövde bırakıyorsak burada da aynı 3 ana gövde bırakıyorum. Aradan alıyorum. Bu şekilde aradan çıkanları alıyorum. Şu dalımız ayrıldı. Güzel bir gövde temizliği. Evet. Burada da tepe vurumu yapıyorum. Fazlalıkları yine arasından çıkarıyoruz. Önemli olan ağaç hava alsın. İçine attığımız ilaçtır, gübredir gitmesin. Bu şekilde aralarını temizliyoruz. Geçen sene sert budanmadığı için bu sene çok dal yapmış, filiz yapmış. Aynı 3 ana dal üzerinden böyle 3 ana dal, 3 ana dal. Şurası da 3 ana dal olacak. Şöyle küçük, verimsiz filizleri alarak ve kuruları alarak güzel bir açıyoruz arasını. Bu dal dirsekli, benim gözümde obur. Bunu alıyoruz. Aynı olay burada. Seyreltmeye devam. Şuradan aradan yukarıya dal çıkmış. Bu da aynı zeytinin suyunu komple kendisine çekiyor. Şurayı da seyreltiyoruz.
3 ana dal bizim için yeterli. Burada da aynı şekilde seneye yapacağımız tacı oluşturuyoruz. Aynen. Zeytin etekte olur. O yüzden eteğimizi özenle ayırıyoruz. Çok da aşağıya yakın olmaması lazım. Ağırlığıyla çöker. Şu dal üste biniyor. Aradan alıp hava almasını sağladım. Aynı sistem. Bu işin mantığı taç. 3-4 ana dal oldu mu zaten güzel bir şekil veriyor kendisi. O şekil üzerinden hep aynı. Aynı gidiyoruz. Mantığı bu. İşin mantığı çok güzel. Aradaki verimsiz dallar ya da verimli dallar birbirini çok sıkıştırıyorsa alıyoruz. Mesela böyle şurada bir verimsiz var. Bu boşuna neden su çeksin? Alıyoruz. Sıkıştırıyorsa alıyoruz. Açılsın. Gövdesi ne kadar boş olursa o kadar iyi olur. Havayı güzel alır. Bu şekilde uç vurumu yapıyorum. Aynı taç, aynı sistem. Çok güzel bir oluşum oldu. Fazlalıklar alıyoruz. Bu şekilde bir uç vurumu, fazlalıklar alıyoruz.
Bu arkadaşlar bu şekilde çok güzel bir budağımız oluyor. Geçen sene suyunu güzel verdiğimiz için meyve dallarımız meydanda. Önümüzdeki yıla inşallah daha güzel bakacağız. Kaliteli meyveler almayı umuyoruz. Allah nasip ederse. Ucunu aldıktan sonra bırakmayın arkadaşlar. Seyreltme çok önemli. Eğer seyreltme yapmazsanız fazla zeytin olur. Önümüzdeki yıla zeytin alamama ihtimalimiz olur. O yüzden aralarını mutlaka seyreltmemiz lazım. Şu aradaki şu küçük dalları alabiliriz. Zaten 3 tane dal aldık mı çok güzel bir açılma oluyor.
Tek başına ya.
İçe doğru bakan giden dalları alırsak ağacımız daha rahat, daha ferah bir şekilde gelişir. Şurada mesela şu dal arada sıkışmış. Bu dalı önce altından çizik atıyoruz yırtılmaması için. Sonra üstünden kesiyoruz. Aynı şekilde çapraz sıfır.
Böyle aradaki ince boş dalları almamız her zaman daha faydalı olur. İşin mantığı bu arkadaşlar. Budakçılar bunu anlatamıyor ya da anlatmıyor. Ama ben bakarken gördüm. Bakmak güzeldir ama görmek daha güzeldir arkadaşlar. Görüp işi kapıyoruz. Çok sistemli, çok güzel bir şekilde ağacımızı şekle sokuyoruz. Şöyle. Ben tamamını budayım onun oğlum. Tamamını budarsam daha iyi olur.
Onu değil, ötekini kes orada.
Bence arasını boşaltalım bunun böyle. Birbirine sürtmeden sıkıntısı yok. Seneye alırız.
Öbür tarafa.
İşin mantığı bu. Böyle. Arasını boşalttık mı hava sirkülasyonu daha güzel oluyor. Zeytin de iyi gelişir bunda. Şöyle. Evet. Bu biraz daha uzasın diye saldım öyle. Evet. Şimdi ilk hali, son hali diye ayrı ayrı fotoğraf çekmektense videoyla güzel bir kanıtlı bir şekilde gösterelim nasıl bir işçilik olduğunu.
Ehliyetin araba sürmediği gibi sertifikada ağaç budamıyor arkadaşlar. Bu kalsın, seneye alırız onu. Gölge yapsın hafif. Şu aralardakini tekrar çıkaralım. Şuradan bir uç vurumu tacımızı oluşturuyoruz. Arkadaşlar arasına ilaç işlemesi lazım. Zeytin sulayan da sulamayan da mutlaka zeytin doldurur yani. Arasını doldurur. Şu açıklığı, açıyı göreceğiz. Bu dalı bilmeyen bir arkadaş dibinden kesebilir. Ama zeytinin etekte olduğu için bunu aralamak daha iyi. Bu şekilde aramızı yapıyoruz. Çok güzel.
Şimdi güneşin vurduğu açı da çok önemli. Sabah güneşini buradan alıyor. Burası çok açık olması önemli değil. Öğlen güneşini bu taraftan alıyor. Çok da açık olmaması lazım. İkindi güneşini de buradan alıyor. Baba etrafını bir dönelim. Şöyle güzel bir altını üstünü bir videosunu çekelim, sonra bitirelim. Muhteşem bir şekilde böyle zeytin budaması bu arkadaşlar. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.